Mary Ann Webster yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş beşte Londra'da işçi sınıfı bir ailenin sekiz çocuğundan biri olarak dünyaya gelmiştir. Eğitimini bitirdikten sonra hemşire olan Mary bin dokuz yüz üç yılında bahçıvan Thomas Bevan ile evlenerek eşinin soyadını almış ve bu evlilikten dört çocuk dünyaya getirmiştir. Mutlu evliliğin üçüncü senesinde o dönemde çok fazla bilinmeyen bir hastalık olan akromegaliye yakalanmıştır. Akromegali hastalığının ne demek olduğunu biraz anlatırsak eğer, büyüme hormonunun aşırı salımını ile yavaş gelişen klinik bir hastalıktır. Her yaşta ortaya çıkabilen bu hastalık genelde ergenlik döneminde başlar. Başlangıcı ile tanısı arasında on iki yıl olduğundan değişimler otuz ile elli yaş aralığında sıkça gözlemlenebilir. Akromegali hastalarında kemik ve doku büyümeleriyle yüz, el, ayak ve vücudun birçok bölgesinde anormal derecede büyümeler ortaya çıkar. Günümüzde tedavisi mümkün olan hastalığın yirminci yüzyıl başlarında tanısını koymak bile mümkün olmamıştır. Mary Ann Bevan migren ve kas ağrıları çekerken hastalığı artmış ve buna bağlı olarak semptomları da farklılaşmıştır. Hastalığa yakalandıktan sonra gün be gün artan kas ağrılarının yanı sıra yüzünde de anormal derecede büyüme başlamıştır. Eşi zorlu günlerinde Mary'nin yanında olmuş fakat bu destek yalnızca on bir sene sürmüş ve Thomas'ın ani ölümüne son bulmuştur. Eşinin ölümünden sonra hastalığı iyice artan Mary beş yıl içerisinde tanınamaz hale gelmiştir. Henüz on bir senedir evli olduğu eşini kaybeden Mary hastalığı sebebiyle de işini de kaybetmiştir. dört çocuğunu tek başına büyütmek zorunda kalan Mary fiziksel görünümü sebebiyle iş bulamadığı gibi birçok insanın hakaretine de maruz kalmıştır. Maddi açıdan güçlük çektiği bir dönemde fiziksel görünümünü kullanabileceği dünyanın en çirkin kadını adlı yarışmayı duymuş ve katılmaya karar vermiştir. Yarışma günü sahneye tıka basa dolduran seyircilerin kahkahaları arasında tedirginlikle etrafına bakan Mary vazgeçecekken aklına gelen çocuklardan dolayı yarışmada kalmış ve iki yüz elli kişiyi eleyerek yarışmayı kazanmıştır. Birçok gazetede aldığı yüksek ödülle birlikte hayatı da değişen Mary'nin fiziksel görünümü hakkında alay edici yazılar yayınlanmıştır. Mary bin dokuz yüz yirmi yılında Amerika'da Coney Adası'nın Dreamland Eğlence Parkı'nda çalışmaya davet edilmiştir. Teklifi kabul ederek çocuklarını büyütmek ve okutmak için sirkte yıllarca seyircilerin tiksinti dolu bakışlarına katlanmıştır. Olduğundan daha korkunç görünmesi için Mary'e erkeksi ve fiziksel sorunlarını ön plana çıkaran kıyafetler giydirilmiştir. Bu gösterilerde sıra dışı özelliklere sahip başka insanlar da bulunmuştur. Sakallı bir kadın, cüceler, devler ve Siyam ikizleri. Gösteriye çıkan kişiler insanları güldürmek veya olağan dışı bir şey görmüş gibi hissettirmek zorunda olan ucubelerdir. Ucube gösterilerin geçmişi on altıncı yüzyıl İngiltere'sine kadar uzanmaktadır. Günümüzde birçok tepki toplayan ucube gösterileri filmlere de konu olmuştur. bin dokuz yüz otuz iki yılında çekilen Freaks filmiyle ortaya koyulan dönem baskısı eleştirilmiş ve birçok araştırmacı tarafından türlü makalelere konu edilmiştir. Mary sadece gösterilere konu edilmekle kalmamış, aynı zamanda kendisinin yakın plan çekimlerinin olduğu kartlar basılmaya başlanmıştır. Bu doğum günü kartları Mary için maddi bir gelir oluştursa da üzerinde dünyanın en çirkin kadını başlığını taşıdığı ve alay içerdiği için kendisini rahatsız etmiştir.
Fakat Mary çocuklarının eğitimi için bu duruma göz yummuştur. Hallmark Cards tarafından üretilen kartları İngiltere'deki bir mağazada gören Hollandalı bir doktor akromegali olduğu için çirkin olan kadına dalga geçmenin uygun olmadığını belirterek şirketi şikayet etmiş ve şikayet üzerine kartların dağıtımı durdurulmuştur. Hastalığının tedavisi bulunmayan Mary hayatının geri kalanının çoğunu Amerika'daki sirkte geçirmiştir. bin dokuz yüz yirmi beşte bir sergiye katılmak için Paris'e gitmiş ve bu sayede çocukluğunu geçirdiği Avrupa'ya uzun zaman sonra bir kez daha dönme şansı bulmuştur. bin dokuz yüz yirmi yedide Time dergisinin hastasının çirkinliğiyle alay etmeleri hakkında bir şikayet mektubu yazan ünlü beyin cerrahı Harvey Cushing'in hastası olmuştur. Hastalığından dolayı hayatının kısaldığı söylenen Mary bin dokuz yüz otuz üçte elli dokuz yaşında hayata gözlerini yummuştur.